Bebeklerde egzama, diğer adıyla atopik dermatitin ilk belirtisi yanaklarda olan kızarıklıklardır. Yüzde olan kızarıklık daha sonra bebeğin büyümesiyle boyun altlarında, kol ve bacakların dış yüzeylerinde kızarıklık olmaya başlar. Bebek daha da büyümeye başlayınca artık kızarıklıklar eklem yerlerinde olmaya başlar. Bacak arkalarında, ayak bileği etrafında, el bileği etrafında, kulak arkasında kaşıntılı kızarıklıklar olur. Kaşıntıdan dolayı bebekler geceleri iyi uyuyamaz. Egzamalı bebeklerin ciltleri kurudur. Özellikle banyo sonrası ciltte kuruma olur. Kaşıntı ve huzursuzluk olur. Kaşıntının asıl nedeni ciltteki kurumadır. Egzamalı bebeklerin ciltlerinin su tutma kapasitesi yetersiz ve yağ miktarı da azalmıştır. Egzamanın en önemli özelliği tekrarlayıcı olmasıdır. Egzamalı cilt tedaviyle düzelir ancak bir müddet sonra tekrarlar. Bu tekrarlamalar genelde eklem yerlerinde ve yüzde görülür. Egzama nedeni bulunursa ve bu nedenden korunursa tekrarlama görülmez. Egzama belirtilerini özetlersek, yüzde kızarıklık olması, boyunda, kulak arkalarında kızarıklık olması, kolun eklem yerleri, el bileği, diz arkası, ayak bileği etrafı gibi eklem yerlerinde kaşıntılı kızarıklık olması, özellikle banyo sonrası cildinde kuruma olması, tekrarlayıcı olmasıdır.